Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nisyan Atagül'ün harika fotolarını sizler için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.